Denizin 86 metre altında 19 Haziran 2011'de tespit edilen ve ne olduğu anlaşılmayan batık, İsveçli bir hazine arama ekibi tarafından ilk kez görüntülendi. Sonar tarama yöntemleriyle tespit edilen batığı görüntüleyen ekipte yer alan dalgıç Hogburn, "Hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmadım" ifadesini kullandı. Hogburn basına yaptığı açıklamada 6000 dalış gerçekleştirdim. 20 yıllık dalış geçmişim boyunca böyle bir şeye rastlamadım. Suyun derinliklerine kafamdaki soru işaretlerini gidermek için daldım. Ama şu anda kafamda daha çok soru işareti var. Ne gördüğümü bilmiyorum dedi.
Dalgıçlar ilk başta gördükleri şeklin kayalık bir tepe olduğunu düşündü. Ancak yakın gözlemler çok daha farklı durumu ortaya koydu. Cisim deniz tabanında 3-4 metre yükselen, 60 metre genişliğinde ve dev bir mantar görünümüne sahip. Aynı zamanda yuvarlak ve düzensiz köşelere sahip. Cismin tepesinde içine açılan yumurta şeklinde bir delik bulunuyor. Cisim tepesinde tuhaf taştan oyulmuş yuvarlak şekiller var. Bu şekiller ateş yakma yeri gibi görünüyor ve bir madde ile kaplanmış. Dalgıçların verdiği çok ilginç bir diğer bilgi ise cisme uzanan 300 metrelik yolun sanki bir cisim tarafından dümdüz edilmiş gibi bir izlenim vermesi. Dünya basınında batık UFO heyecanı yaratan esrarengiz cismi çıkarmayı amaçlayan İsveç'in Ocean X şirketi, karşılaştıkları şeyin beklemedikleri kadar esrarengiz olduğunu belirtti. Şirketin kurucularından Peter, ilk başta bunun bir kaya olduğunu düşündük ancak başka bir şeydi dedi. Baltık Denizi'nde bugüne kadar hiçbir sualtı yanardağı faaliyeti gerçekleşmemiş olması bu durumu daha da esrarengiz kılıyor. Meslek gereği bu şeklin doğa tarafından nasıl oluştuğunu açıklamaya çalışıyoruz. Ancak profesyonel dalgıçlar olarak hiç böyle bir şeye rastlamadığımızı söylemek zorundayım dedi. Ocean X şirketinin su altında keşfettiği cismin bilim dünyasında büyük heyecan uyandırmasının bir önemli sebebi daha var. Cisim Yıldız Savaşları serisinde yer alan Han Solo'nun kullandığı 60 metre çapındaki Millennium Falcon uzay gemisine olan benzerliği. Lindberg, bu cismi tespit ettiğimiz ilk günden bu yana basın bunu bir UFO veya Rus yapımı uzay gemisi olduğunu yazıp duruyor. Lindberg, ABC News sitesine gönderdiği mailde birçok teori denedik. Bu liste giderek azalıyor. Ancak şu ana kadar kesin bir sonuca varamadık ifadesini kullandı. Bu şirket cismin bir küçük denizaltı olabileceğini de söyledi. Ancak cisim her neyse sudan çıkarılması on milyonlarca dolar değerinde gerektiren bir iş. Ocean X şirketi şu ana kadar bu kadar paraya sahip olmadıklarını belirtti. Lindberg buna rağmen Baltık Denizi'nin dibindeki cismin ne olduğunu ortaya çıkarmak konusunda kararlıyız dedi. Tartışmalar sürüp giderken bazıları Baltık Denizi'ndeki esrarengiz batığın 19. yüzyılın başlarında denizin dibini boylayan Rusların daire şeklindeki buharlı gemisi olabileceğini öne sürüyor. ABC News yazarı Ned Potter'ın bir okuyucusunun verdiği bilgilere dayanarak yaptığı habere göre Rusların 19. yüzyıldaki gemi mühendisi Andrei Popov çok farklı iki gemi tasarımı yapmıştı. Ruslar Novgorod ve Amiral Popov adında 19. yüzyılda iki tane gemi tasarlamışlardı. Novgorod 1873 yılında inşa edildi ve 1912'de hurdaya çıkarıldı. Novgorod'a ait çizimi inceleyen Lindberg, gemide buldukları cisme oranla çok daha küçük olduğunu belirtti ve Baltık Denizi'nde bulunan cismin 14.000 yıllık olduğunu ileri sürdü. Bu garip yuvarlak gemilerin en fazla 35-37 metre çapında olduğunu görüyoruz. Bulduğumuz daire ise 55-60 metre genişliğinde.
1938 yılında Çinli Profesör Chipu önderliğinde yürütülen arkeolojik keşif sırasında Bayram Karaula Dağı'ndaki mağaralarda bilinmeyen bir ırka ait mezarlar bulunmuştur. Oldukça kırılgan olan iskeletlerin kafatasları gelişmiş ve vücutlarına göre hayli büyükmüş. Önceleri maymunlara ait olduğu düşünülen bu iskeletlerin mezarda gömülü olması ekibe ilginç gelmiştir. Mağara duvarlarında güneş, ay ve yıldızlara ait birçok çizim keşfedilmiştir. Arkeologlar tozlu zemine saplı çok sayıda taş diski kazarak ortaya çıkardılar. Plakları anımsatan disklerin ortaya bir delik ve merkezden kenardan giden spiral ince çizgileri vardı. Sanki taş diskler günümüz plakları ya da CD'lerini anımsatıyordu. İşin en korkunç yanı yapılan tekniklerde disklerin yaşının 10.000 ila 12.000 yıl arası olduğunun anlaşılmasıydı. Bilim dünyasını sarsacak bu disklerden 716 adet bulundu. 2 santim kalınlığında ve 25 santim çapındaki bu disklerin aslında uzaylı bir ırkın tarihi kayıtları olduğu 20 yıllık bir çalışma sonucunda 1962 senesinde Dr. Thompson Nui tarafından ortaya çıkarılmıştır. Çözülen yazılarda anlatılanlar o kadar sansasyoneldi ki Pekin Akademisi sonuçları yayınlamayı reddetti ve hatta bu buluş hiç olmamış gibi sessiz kaldı. Profesör Nui önce irili ufaklı 716 taşı mikroskop altında inceledi. Sonra büyüttüğü kağıtlara kopyaladı. 12.000 yıllık olduğu tespit edilen taşların üzerindeki harfler aradan geçen binlerce yıla rağmen pek bozulmamıştı ve hatta niteliklerini büyük ölçüde korumuşlardı. Yazıları çözmeye çalıştıkça sadece edindiği bilgiler değil, kafasını meşgul eden sorular da artıyordu. 12.000 yıl önce insanlara taşlara nasıl bu kadar simetrik bir şekil verebilmişlerdi? Mikroskoplarla görülebilecek kadar ufak yazıları nasıl taşların üzerine kazıyabilmişlerdi? Taşlara neden yazı yazmışlardı? Her şeyden önce bu taşlara kim yazı yazmıştı? Profesör taşların üzerindeki desenleri kağıtlara geçirme işlemi tamamlanınca sıra yazıları çözme işlemine gelmişti. Profesör Nui bir süre sonra çalışmalarının karşılığını almaya başladı. Önce bir kelimenin anlamını çözdü. Yavaş yavaş kurulan cümleler anlam kazanmaya başladı. Profesör yazıların kendilerine Dropa adını veren bir kavim tarafından yazıldığını anladı. Fakat gördüğü şeyler anlamsızdı. Yazılar dini bir seremoninin parçası gibiydi. Disklerin her birinin ortası delikti ve gövdelerine kazınmış oyuklar vardı. Dışarıya doğru dönen bu oyuklar aslında üzerindeki küçük desenlerle bir kompozisyon oluşturuyordu. Desenler dünya dışından gelen ve buradaki dağlarda kaza geçiren uzay gemilerinden bahsediyordu. Uzay gemileri kendilerini Dropa diye adlandırılan insanlar tarafından kullanılıyordu. Dropa diskleri üzerinde desenlerin okunmasının ardından ortadan kayboldu.
Profesör Nui'nin tercümesinden bir kıta şöyle. Dropallar bulutların arasından inen ışıklı bir küre içinde yeryüzüne indiler. Kadınlar, çocuklar ve erkekler olmak üzere bütün Dropallar çevredeki mağaralara sığındılar. İnsanlar en sonunda Dropalların işaret dilini çözünce niyetlerinin savaş olmadığını anladılar. İlerleyen paragraflarda da Dropalların uzay mekiklerini çalıştıramadıkları için evlerine dönemedikleri ve bu nedenle dünyada tutsak kaldıkları anlaşılıyor. Dropa taşlarının gerçekliğine inanan araştırmacılar bazı Çin halk hikayelerinde Dropalları konu edindiği iddia ediliyor. Bu hikayelerin yeryüzüne bulutların arasında inen sarı tenli ve çirkinlikleri nedeniyle yerel halk tarafından dışlanan garip canlıları konu edindiği söyleniyor. Antropologlar her iki kabileyi diğer birinin ırkına kategorize edemediler. Onlar ne Çinliydi, ne Moğol, ne de Tibetli. Onlar 1938 yılında Bayran Karaula mağaralarında bulunan iskelet kalıntıları ile ilişkili. İnce bedenli, sarı tenli ve olağan olmayan şekilde geniş kafalıdır. Çok eski bir Çin masalı. Bulutlardan dünyaya inen ve çirkinlikleri nedeniyle herkes tarafından avlanan küçük sarı derili insanların hikayesini anlatır. Taş disler uzak bir gezegenden gelerek dünyada mahsur kalan ve kendilerine Dropa adını verdikleri dünya dışı bir ırktır. Gemiler Bayran Kala Ula dağlarına düşen Dropalı gezginler mağaralara sığınarak buralarda yaşamını devam ettirmeye çalışırlar. Oldukça uysal ve barışçıl olan Dropalılar yerli Ham kavimleri tarafından yanlış anlaşılarak düşman kabul edilmiş ve Ham insanları Dropalıları avlayıp öldürmeye başlamışlardır. Zamanla Ham kavmi ile Dropalılar arasında iletişim kurulacak ve bu anlamsız savaş sona erecektir. Günümüzde dislerin ortaya çıkarıldığı yerde kendilerine Dropo ve Han ismini veren iki ilkel kabile yaşıyor. Antropologlar bu kabilelerin ırkının Çin ya da Tibet kökenine dayanmadığını söylüyor. Her iki kabile de pigmeler kadar kısa boylu, boyları 130 ila 140 santim arasında değişiyor. Ten renkleri sarı ve kafatası tıpkı 1938 yılında bulunan iskelet kalıntıları gibi vücut oranlarına göre çok büyük. Vücutlarındaki tüyler çok seyrek ve hiçbir Asya ırkına rastlanmayan iri mavi gözlere sahipler. Bu özellikleri Dropa adlı uzaylı ırkının soyundan geldiğini düşündürüyor.
Ica, Peru. 1961 yılında Ocucaje çölünde çalışan işçiler, üzerlerinde oymalar bulunan andesit taşları buldu. Bunların çoğunda insanlarla dinozorların karşılaşmaları resmedilmişti. O tarihten bu yana bölgenin her yerinde bu taşlardan aşağı yukarı 50 bin adet bulundu.
I have photographed some hundred of it in a collection in the city of Ica.
Ben Ica şehrindeki koleksiyondan yüzlercesinin fotoğrafını çektim.
And there was an old professor, Dr.
Yaşlı bir profesör vardı, Doktor Cabrera.
Cabrera. The Indians brought in stones from all over the country of Peru.
Kızılderililer Peru'nun her yerinden buldukları taşları ona getirmişler.
And on these stones, you see fantastic engravings.
Taşların üzerinde ise şahane resimler vardı.
Perulu doktor Javier Cabrera, Ica taşları adıyla anılan taşları incelemeye 1966 yılında başladı. Taşlar küçük çakıllardan kocaman kayalara kadar değişen boyutlarda. Doktor Cabrera'nın müzesinde ise 20 binden fazla oyma bulunuyor.
All dinosaurs died about 60 million years ago.
Bütün dinozorlar 60 milyon yıl önce öldü.
So normally, no human being should ever have seen a dinosaur.
Dolayısıyla hiçbir insanın dinozor görmemiş olması lazım.
But there are wonderful pictures, engravings on stone where you see humans and dinosaurs together.
Ama bunlar taş üzerine kazılmış şahane resimler. İnsanlarla dinozorları yan yana görüyorsunuz.
Sometimes the humans are even riding on the back of the dinosaurs.
Bazılarında insanlar dinozorların üstüne bile binmişler.
What we have here is a Inca burial stone, which is very unique.
İka'daki mezar taşlarında gördüklerimiz gerçekten çok özgün.
And what it depicts is man and dinosaurs live contemporaneously.
İnsanlarla dinozorları aynı dönemde yaşarken gösteriyor.
We see the various Triceratops, Brachiosaurus, and T-Rex, those type of creatures.
Triceratoplar, Brachiosauruslar ve T-Rex'leri görüyoruz. Bu tür yaratıklar var.
So these Incas had to either see them or they knew a lot more about the dinosaurs because they drew them precisely.
Yani İkalar ya onları gördüler ya da dinozorlar hakkında çok şey biliyorlardı. Çünkü hatasız çizmişler.
Antik astronot kuramcılarının çoğu en eski taşların M.Ö. 5. yüzyıla ait olduklarını, en yenilerinin ise 13. yüzyıldan kalma olduğunu söylüyor. Ama bilim çevrelerinde taşların kaynağına kuşkuyla yaklaşan birçok kişi de mevcut. İka taşlarının otantik oldukları kanıtlansa bile yine de geriye birçok soru kalıyor. Dinozorlara ne oldu? Meşhur Nazca çizgilerinin 128 kilometre kuzeybatısında Peru'nun küçük Ica şehri yer alır. 1966 yılında yerli bir doktor olan Javier Cabrera buradaki çölde çeşitli andesit taşları buldu. Taşların üzerinde Kolomb öncesi insanlara ait gizemli şekiller kazılmıştı.
The Ica stones really give a different perspective to what the locals believed history was all about.
İka taşları bize buranın tarihine dair bildiğimiz her şey hakkında farklı bir perspektif sunmakta.
And the Ica stones, what they really spell out or indicate at least, history is not the way we know it.
İka taşları aslında tarihin bildiğimiz gibi olmadığını söylüyor veya ima ediyor.
Each of these stones is inscribed unusual scenes.
Bu taşların her birinin üzerine tuhaf sahneler kazılmış. Tarih öncesi hayvanlarla meşgul olan insanlar.
People interacting prehistoric animals, people looking through telescopes.
Teleskoplardan bakan insanlar.
Some of the Ica stones seem to be strange maps, world before us.
İka taşlarının bazılarında bizden önceki dünyaya ait tuhaf haritalar da var.
One of the things that the Ica stones is ancient surgery.
Ayrıca İka taşlarından bir tanesinde ameliyatlar resmedilmiş.
Bu taşlardan onlarcasının üzerine beyin ameliyatlarının, sezeryen ameliyatlarının ve hatta trakeotomilerin resimleri çizilmiş. Ama bu taşlardan bir tanesi büyük bir muamma. Aralarında kalp bulunan iki cerrah gösteriyor. Cerrahlar sanki kan damarlarını birbirine dikiyor gibiler. Bu antik insanın kalp nakli yapabildiğini gösteren bir resim mi yoksa?
The Ica stones are one of the very few examples of our ancients actually performing surgery.
İka taşları atalarımızın cerrahi işlemler yapabildiğini gösteren pek az örnekten biridir.